İspanyol arbequina severler, şu anda İspanyol arbequina zeytin fidanının hasat videosunu çekiyoruz. on sekiz Aralık iki bin yirmi bir tarihinde şu anda Adem Bey kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Adem Bey'e beş yıl önce vermiş olduğumuz zeytinler şu anda arkadaşlar iki iki buçuk metre boyunda full seviyede meyve veriyor. Bakın sonra İspanyol meyve veriyor mu, vermiyor mu, az mı veriyor, çok. Nasıl vermiş Adem abi? Bol mu, bereketli mi?
Maşallah, maşallahı var, maşallahı. Dallar dayak istiyor, dayak.
Na, na, nasıl e, şey yapıyoruz? Hasat yapması zor mu? Kolay mı?
Çok, çok kolay, çok.
Tırmıkla yapılamıyor mu? Bak arkadaşlar, saç tarar gibi diyor Adem abimiz.
Aynen saç tarar gibi. Çeki çeki ver.
Aynen çekeceksin. Elle de toplayabiliyorsun. Bak şu şekilde elle de sıyırdığınız takdirde bakın geliyor. İşin güzel tarafı yaprak düşmüyor Adem abi. Ona dikkat ediyorum. Hep meyve düşüyor maşallah var.
Aynen öyle.
Abi, şu anda Adem Bey'i İspanyol zeytini en hızlı toplayan kişi olarak birinci seçtik. Maşallah var.
Yani yapraktan fazla ki meyve.
Hızlı topluyor gerçekten. Meyve sayısı yapraktan fazla arkadaşlar.
Yaprak nerede olacak?
Bakın İspanyol zeytin nasıl hasat yapılıyor elle, tırmıkla diye soranlara birebir burada gösteriyoruz size. Toplaması çok kolay. Gerçekten bizim tavsiye ettiğimiz bir zeytin. Yavaş yavaş kararmalar da bakın şu şekilde çok meyve veriyor ve yavaş yavaş kararmalar da var. Bütün dallar dolu arkadaşlar. Allah aşkına bakın. Bu sadece Yunanistan'da Girit tarafında görülebilen zeytin türlerinden bir tanesi gibi gözükse de İspanya'nın Arbequina bölgesinden çıkan bir zeytin türü. Gerçekten çok takdir ettiğimiz bir zeytin. Ee, bundan sonra bu zeytini Türk çiftçisine tavsiye ediyoruz değil mi Adnan abi? Şu anda şu anda herkesin dikmesini tavsiye ediyoruz.
Tabii tabii.
Bakın ağacın boyu yerden bu yukarı doğru takriben iki iki buçuk metre. Üst taraflarda da zaten meyve vermiyor. Altlardan meyve veriyor. Özellikle bu meyve verimlerinden dolayı da toplaması çok kolay. Bakın eğiliyorsunuz, toplama yaptınız. Ağacın başına çıktım, düştüm, kolumu bacağımı kırdım derdi yok.
Sıkıntı yok. Yok.
Hiç sıkıntısı yok.
Çömeldiğin yerden, eğildiğin yerden hallet.
Maşallah maşallah, inşallah yeni bahçelerde İspanyol zeytinde yapacağız arkadaşlar. Adem abimize ve bütün ekibine tebrik ediyoruz. Çok güzel bakmışlar ağaçları. Meyve verimi, meyve tutumu çok güzel arkadaşlar. Bu meyveyi, bu tutumu başka hiçbir şeyde göremezsiniz. Siyah olanlarını da size çekmek istiyorum arkadaşlar. Kaldıkça siyahlaşıyor ve güzelleşiyor. Yan dalları, iç dalları, her yeri zeytin dolu arkadaşlar. Bir ağaçtan otuz kırk kiloya kadar zeytin alacağız. Şu anda görüntü bu. Tartıp size de bu konuyla ilgili bilgi vereceğiz. Hepinize teşekkür ediyoruz. İspanyol, Arbequina zeytin severler.